Şu anda dünyanın dört bir yanında, hususiyle Müslümanlara karşı akla hayale gelmedik ihtisaplar, zulümler, tahakkümler, tasallutlar, taallüpler birbirini takip edip duruyor. Allah'ım mazlumlar eziliyor ve zalim mazlumun iniltisini ney gibi dinliyor. Sen bunları bizden daha iyi duyuyorsun. Yüreklerimiz hopluyor, tüylerimiz diken diken oluyor ve tir tir titriyoruz. Arş-ı rahmetinin ihtizaza geleceği anı bekliyoruz. Zalimleri tedip edeceğin anı bekliyoruz. Bizim bellerimizi doğrultacağımız anı bekliyoruz. Sen bellerimizi doğrultmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Bak nasiyelerimize, bak çehrelerimize, bak ki bu çehreler senden başkasına secde etmiş mi? Bak belimize, bak ki senden başkasına eğilmiş mi? <laughs> Ya İlahel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, İlkler gibi liyakatlerini göstermeye hazır görünüyorlar. İlkler gibi yürekler yumuşak görünüyor. İlkler gibi heyecanları dolu görünüyor. İlkler gibi vefayla dolu görünüyor. Bu dopdolu cemaate, dolulara yaptırdığın işi yaptır Allah'ım. Senden başkasının karşısında eğilmeyen bellerimizi, başkaları karşısında iki büklüm etme Allah'ım. Senden başkasının karşısında secde etmeyen başlarımızı yerlere sürdürme Allah'ım. Allah'ım semi ve basirsin. Allah'ım görüyor ve duyuyorsun. Allah'ım biliyorsun. Allah'ım şu feryatları da duyuyorsun. Merhamet ihsan eyle ya Rabbi. Lütfunla muamelede bulun ya Rabbi. Kereminle muamelede bulun ya Rabbi.
Çatlasın şu çatlamayası sineler, çatlasın şu sineler, dökülsün gözyaşları, hıçkıralım. Arş-ı azamı ihtizaza getirelim. Sarsılsın arş-ı azam, ihtizaza gelsin arş-ı azam.
O bile rahmeten lil alemin bile sıkıştığı bir anda şöyle demişti: Allah'ım onları sana havale ediyorum. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bihim. Allahümme aleyke bimen kâde lena. Allahümme aleyke bimen mekara lena. Allahümme aleyke bimen âdâ lena. Allahümme aleyke bimen âdâ lena. Fi'd-dâhili ve fil-hâric ve fi kulli enhâil alem. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Allahümme ecma' şemle ümmeti Muhammed. Allahümme ellif beynena ümmete Muhammed. Allahümme ellif beynena ümmete Muhammed. Allahümme ya daimel fadli alel beriyye, ya basıtal yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, ya gâfirez zunubi vel hatiyye, salli ala Muhammedin hayril verasetiye, salli ala Muhammedin hayril verasetiye, salli ala Muhammedin hayril verasetiye, واغفر لنا ذنوبنا في هذا الظهر يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.